Geyix T V'ye hoş geldiniz. Ben Yuşa. Bugün sizlerle birlikte Airbnb'den iki yüz altmış T L indirimli ev rezervasyonu nasıl yapılır bunu sizlere anlatacağım. Daha öncesinde birkaç tane videom vardı kanalımda Airbnb ile alakalı. Fakat güncel kurallar şu an değiştiği için tekrardan en güncel halini sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırlıyor oluyorum. Bu dönemde aslına bakarsanız otel rezervasyonundan çok ev rezervasyonu yapmak daha mantıklı. Hem sağlık açısından hem maddi açıdan çok sağlıklı. Çünkü sadece siz oluyorsunuz ve kafanıza göre bir tatil geçiriyorsunuz. Onun için bu dönemde yararlı olacağını düşündüm sizler için. Hem de güncel fiyatları paylaşmak istedim. Şimdi sekiz yüz T L'lik bir rezervasyon yaptığınız takdirde Airbnb size yüz otuz T L'lik bir indirim sağlayacak. Ama eğer derseniz benim rezervasyonum bin altı yüz T L'den yüksek ve bana daha fazla bir indirim var mı diye soracak olursanız da Airbnb bin altı yüz T L ve üzeri bir rezervasyonunuz var ise size iki yüz altmış T L'lik bir indirim sağlayacak. Bütün bu indirim linklerini videonun açıklama kısmında paylaşıyor olacağım zaten. Oradan tıklayarak kayıt oluyorsunuz Airbnb'ye ve size bir kupon yatıyor. Zaten birazdan size nasıl yapıldığını göstereceğim. Aslında Airbnb'nin daha önceki videolarda bahsettiğim rezervasyon limitleri daha düşüktü, daha cüzi miktarlarıydı. Mesela yüz otuz T L'lik bir indirim rezervasyonu almak istediğiniz zaman yapmanız gereken sadece iki yüz elli T L'lik bir rezervasyon yapmanızdı. Yani yarı yarıya bir indirim yapmış olacaktı aslında Airbnb size ama şu anda güncel tutarlar değişti, limit değişti. Bu tutarların değişmesinin nedeni de tahminimce korona dönemindeki iptallerdi. Çünkü Airbnb gerçekten çok büyük bir firma ve çok iyi bir firma. E, bu dönemde bütün rezervasyonları isteyen, e, müşterilerin talepleri üzerine iptal edebiliyordu. Ben de iptal ettim. Benim de bir rezervasyonum vardı. Harkov'a gidecektim. Ben de, e, iademi hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde tekrar geri aldım. O zaman hadi gelin hep birlikte Airbnb'den ev rezervasyonu nasıl yapılıyor ve bu indirimler nasıl sağlanılıyor, nasıl alınıyor hep birlikte görelim. Evet, videonun açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda sizi bu ekran karşılayacak. Burada yüz yetmiş dokuz T L değerinde bir kupon var ve otuz gün içerisinde bu kuponun hakkı bitiyor. Bu yüz yetmiş dokuz T L değerindeki kuponu almak için yapmanız gereken sadece üye olmak. Ee, burada Facebook ile ya da Gmail hesabınızla veyahut da bir Hotmail hesabınızla üye olmanız gerekiyor. Buradan hemen hızlı bir şekilde üye olabiliyorsunuz. Zaten Türkçe olduğu için kolaylıkla üyeliği tamamlarsınız. Peki bu yüz yetmiş dokuz T L'lik tutar nasıl, nedir? Bunu bir yakından inceleyelim isterseniz. Hemen aşağıda alabilecekleriniz diye bir bölüm yapılmış. Burada en az sekiz yüz T L tutarındaki ilk konaklamanız için yüz otuz T L'lik bir indirim sağlıyor Airbnb. Bir de kırk dokuz T L değerinde yüz altmış beş T L üzeri bir deneyim yapmanız lazım. Sonra size kırk dokuz T L'lik bir indirim sağlayacak. Peki bu deneyim ne demek? Deneyim rezervasyon ne demek derseniz de onu da hemen size kısaca göstereyim Airbnb'nin sitesinden. Şuradan girelim. Şurada deneyimler diye bir bölüm var. Deneyimlere tıklıyoruz ve burada konum İstanbul'da ne varmış? Deneyim merak ettim mesela. Gitmek istediğim tarih şu tarihten şurası olsun. Bunu tamamen sallıyorum şu anda. Burada Mesela özel İstanbul çekimleriyle alakalı bir, e, deneyim var. Bu işte bunlar deneyim oluyor. Mesela burada bir kahvaltı var. Kahvaltı altmış üç T L kişi başı. Mesela gayet makul. Böyle atıyorum iki üç kişi gideceksiniz. Aldığınızda yüz altmış beş T L miydi? Bir daha bakalım. yüz altmış beş T L veya daha yüksek tutarda bir deneyim yaptığınız zaman da kırk dokuz T L'lik bir indirim sağlıyor Airbnb. Gayet güzel deneyimler mevcut. Burada bakabilirsiniz. E, ama tabii bu, ben şu an İstanbul'a bakıyorum. Hani daha farklı bir şehre, daha farklı bir ülkeye gittiğinizde doğal olarak deneyimler daha da farklılaşacaktır. Ama örnek olması açısından şuradan da hatta bakabilirsiniz. Harita üzerinden de, e, fiyatlarına ve konumuna bakabilirsiniz. Aslında benim genelde kullandığım kısım şu kısım oluyor. Yani benim odak noktam burası. Konaklama daha fazla kullandığım için, e, Airbnb'nin de bu kuralların değişmesinden dolayı sizle bu durumu paylaşmak istedim. sekiz yüz T L'lik bir rezervasyon yaptığınız zaman minimum yüz otuz T L'lik bir indirim sağlayacak Airbnb. Daha öncesinde bu tutarlar daha yüksekti tabii ki ama malum anlattığım üzere videonun başında bazı değişiklikler oldu kurallarında. Ama hala bence kullanılabilir. E, gayet makul, güzel bir indirim sağlıyor. Peki üye olduk, nasıl oluyor bu kredi, nasıl geliyor diye soracaksanız da onu da hemen şimdi gösteriyorum. Evet, üye olduğunuz zaman hemen yüz yetmiş dokuz T L kredi diye bir bölüm olacak yukarıda. Zaten orada anlarsınız ki krediniz hesabınıza aktive edilmiş. Şimdi seyahatlerinizde bu indirimi kullanmak için atıyorum nereye gidelim? Amsterdam diyelim. Amsterdam'a mesela ne zaman gidelim? Ağustos'un üçünden işte beşine olsun diyelim. Misafirde iki kişi diyelim. Arama diyelim. Evet, mesela şuradaki eve örnek olması açısından bir bakalım. Geceliği üç yüz yirmi yedi liraymış. İki kişilik bir ev. Zaten şu sağ tarafta görüyorsunuz. Kupon burada uygulanmış. yüz otuz T L bu rezervasyon üzerinden düşürmüş. Gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde rezervasyonlarınızdan indirimli bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Daha öncesinde başka bir link vardı. Fakat o link A-, Avustralya uzantısına bağlıydı. Orada yaklaşık önceden beş yüz elli T L bir rezervasyon yaptığımız zaman bize iki yüz elli liralık bir indirim sağlıyordu. Fakat onun kuralları bayağı bir değişmiş. Yani üç yüz Avustralya doları üzeri bir rezervasyon yapmamız lazım. Bize on <laughs> Avustralya doları veriyor. Gayet, e, kötü bir indirim tutar. Onun için bunu size paylaşmıyorum. Aslında bunu paylaşacaktım. O, e, bahsetmek istediğim videonun başındaki iki yüz altmış T L indirim bur-, buradan olacaktı. Fakat bu videoyu çektikten sonra montajına oturduğum zaman fark ettim ki buradaki tutar tamamen kaldırılmış ve bayağı düşük bir tutar veriliyor. Onun için iki yüz altmış T L'yi bu şekilde kazanamıyoruz. Fakat şu şekilde yapabiliriz. Şuradaki videonun açıklama kısmına bıraktığım yüz otuz T L'lik kupon linkine tıkladığınızda sekiz yüz T L'den iki defa mesela rezervasyon yapabilirsiniz. Atıyorum arkadaşınızla, e, arkadaşınızla birlikte gidiyorsunuz. bin altı yüz T L ve üzeri bir rezervasyonunuz oluyor. O da bir üyelik açar, siz de bir üyelik açarsınız. yüz otuzar T L hem siz hem de arkadaşınız totalde bir kar etmiş olursunuz. Yine aslında iki yüz altmış T L'lik indirim kazanmış olabiliyorsunuz. Aslında çok fazla değişen bir olay yok. Sadece o tek linkti, tek hesaptı. Burada tek bunun, e, dezavantajı var. Ama yine de aslında indirim aynı. Değişen pek bir olay yok. Evet, en güncel Airbnb kurallarını sizle paylaştım. E, tekrar değişiklikler vesaire olduğu zaman sizle paylaşıyor olurum. E, kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz içerikleri görmek istiyorsanız, e, kanalımda, e, bunlara yer vermeye çalışıyorum. Bu tarz indirimlere ve bu tarz seyahat fikirlerine. Evet, bu arada bu videoyu çektim ama gidenler de var, tatile gitmeyenler de var. Lütfen bu konuyla alakalı videonun altına, e, siz de yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. E, ama gidenler için, gidecek olan arkadaşlar için böyle bir video hazırlamak istedim. Tekrardan, e, iyi tatiller diyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.